Hepinize selam gençler, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. O beklenen an geldi gençler. yirmi bin T L değerindeki çekilişimiz, evet gençler, şu an açıklanıyor. Çekilişimize aşağı yukarı yüz otuz kişi katıldı gençler. Ya daha fazla da gençler, bunlar katıldım yazmamış. Abuk subuk yazmışlar. O yüzden e, uygulama almadı. Ben yorumlardan baktım. Bayağı kişi vardı. Şu an yüz yirmi dokuz kişi aldı. Çekilişimiz gençler, e, kaç tane hediyemiz vardı? Tabak çatal setimiz vardı gençler. Sürahi setimiz vardı. İki adet nevresimiz vardı. Bunlar e, teker teker şey, bir kişiye gidecek bu iki nevresim gençler. Bilgisayarımız vardı. Gitarımız vardı abi. Ve ondan sonra bir tane şu şey var ya, çay şey kahve pişirmek için. Cezve mi? Cezve mi diyorsunuz? Neyse ondan var gençler. Ve gençler sporcu kağıdımız vardı. Ve e, dört adet de telefonumuz vardı. Bakalım gençler bu hediyelerimiz kimlere gidecek? Bir de sürahimiz vardı. Öncelikle gençler ben e, telefonlardan başlamak istiyorum. Huawei marka telefonumuz kime gidiyor bakalım. Evet. Oo, Hamza Bakır'a gitti. Hayırlı olsun kardeşim. Gençler Samsung'un telefonu vardı. O kime gidiyor? Futbol Edit'e gidiyor. Bu arada gençler e, iki, şu an iki tane telefonumuz kaldı. Bu arada gençler yeni çekiliş başlatacağım. iki üç tane çekiliş başlatmayı düşünüyorum gençler. E, halihazırda vereceğiz. Sponsorlar bulduk çok şükür. Bu çekilişimizde gençler tekrardan yeniliyoruz stokları. Sadece iki telefon eksik olacak. Yani tekrardan paylaşacağım ben bu çekilişini açıkladığımız videoyu. E, stokları yeniledik. Gençler bu arada dediler ki telefonunu yenile abi. E, kameran çok kötü. Gençler Apple kullanıyorum ben. Ya internetimde problem var. TürkNet'in internetini kullanıyoruz. Lakin altyapı arızalanmış abi. İki aydır böyle, hala böyle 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 devam ediyor. Hiçbir düzelme yok, düzelecek diyorlar. Telekom'un altyapısını kullanıyorlar bir de. Hani başka bir internete de geçemiyorum gerçi. Neyse e, e, Apple çekilişi yapmayı düşünüyorum gençler. Bilginiz olsun. Bu çekiliş videosundan sonra paylaşırım. Büyük ihtimalle bunu izliyorsan git on dakika sonra o çekilişe de katıl gençler. Evet, e, bir sonraki çekilişimiz. Neydi abi? Xiaomi'nin telefonuydu. Oo, Susumi. Hayırlı uğurlu olsun. Bu arada gençler bunlar abone değilse çekilişler iptal olur. Haberiniz olsun. Çekilişten sonra biz bunları inceliyoruz. Abone ise göndereceğiz. Abone değilse gençler yeni bir çekiliş başlatıyoruz. Hediyeyi başka birilerine vermek için e, kullanıyoruz abicim. Gençler e, şu an Xiaomi'yi de gönderdik. Başka ne vardı abi? Bir tane daha Samsung'un telefonu vardı. Onu da gönderelim abi. Kral Baba'ya hayırlı uğurlu olsun gençler. Evet, e, şu an çatal bıçak seti için çekilişimizi başlatıyoruz. Aykut kardeşime hayırlı uğurlu olsun.
Ne lan bu? Yah. Yah kardeşime şey gitti gençler. Surayi su bardağı seti gitti. Ee, Nevresim takımlarını gönderelim şimdi. C L orada da Nevresim takımı gitti. Hayırlı uğurlu olsun. Gençler e, bu çekiliş açıklandığında biz direkt ben aboneliklere bakıyoruz ve kendisiyle iletişime geçiyoruz. Gidip de adınızı değiştirmenize hiç gerek yok. Böyle hani böyle çocukça işlere girmenize hiç gerek yok abi. Yapmayın böyle şeyler. Biz zaten ulaşıyoruz yani. Bu video yayınlandıktan yarım saat sonra sahiplerine ulaşıyoruz gençler. Hediyelerini gönderiyoruz. Bilginiz olsun gençler. Şimdi ise e, neyi gönderiyoruz abi? Telefonlar bitti. Gitarımızı gönderelim. Sporcu kağıdını en son gönderirim. Abi o sporcu kağıtlar benim için çok önemli, önemli bir şey ya. Ne lan bu? M R Olts. M R R Olts kardeşime gitti. Şimdi neyimiz var abi? Şey, şey gönderelim gençler. Şu kahve pişirme var ya, cezvi. Sat, Satcan kardeşime gitti. Hayırlı uğurlu olsun. Her kahve kaynattıkça <laughs> beni hatırlarsın Satcan. Umarım kızsındır. Satcan diye erkek ismi olacağını düşünmüyorum. Kız ismi de olacağını düşünmüyorum. Belirsiz olduğu için umarım ee, kızsındır. Çünkü kız işi bu. <laughs> Yani hediyelerimiz umarım sahiplerine çıkar. Bir de gençler ben hiçbir zaman çekilişimin vaktini zamanını söylemem. Neden? Çünkü adam gelmiş mesela çekiliş bir hafta boyunca açıklanmamış. Lan diyor ben gideceğim açıklanmıyor diyor. Ondan sonra bu adamın ihtiyacı yok ki kardeşim. Ben çekilişimin ihtiyacı sahip, ihtiyaç sahiplerine çıkmasını istiyorum. İhtiyaç sahibi insan ne yapar abi? Sabah akşam yatar. Bir ayda sonra, bir ay sonra da açıklansa, bir buçuk ay sonra da açıklansa o adam bekler. O yüzden gençler ben hep ihtiyaç sahiplerine çıksın diye taktik uyguluyorum. Benim çekilişim zamanı olmaz. Bana sormayın abi. Hatta bana sorsanız da ben derim ki bugün açıklanıyor, yarın açıklanıyor, öbürsü gün açıklanıyor derim. Gençler böylelikle şey yaparım ben, yalan atarım. Çünkü ihtiyacı olmayan insan çıksın gitsin abi, beklemesin. İhtiyacı olan adama çıksın. Anladınız mı gençler? Biz böyleyiz. Evet, e, bundan sonraki kettle'ımız, kettle'ımız var abi. Kettle'ı kime çıkarıyoruz? Kazım Karabekir'e çıktı. Hayırlı uğurlu olsun güzel kardeşim. Hadi abi bir de sporcu kağıdımızı artık gönderelim.
Enayilerin çekilişini kazanıyorum ma çıktı.
Oğlum sen ne ballı bir adamsın lan. Bilgisayarımız kime gidecek bakalım. Hadi bakayım. Oo. Selma kardeşime gitti. Tebrik ederim. Güzel. Bir dakika abi. Bir tane şey çerezlik takımımız vardı. Onu da gönderelim. Bir dakika. Küçük çerezliğimiz vardı. Hüseyin kardeşime gitti. Bir tane su bardağı seti vardı küçük. Rüya kardeşime gitti. Çekilişimiz e, burada bitti gençler. Abi e, tekrardan bol bol çekiliş yapacağız. Hiç merak etmeyin gençler. Bildiğiniz üzere ben zaman vermem gençler. Haberiniz olsun. Bugün yarın açıklanıyor derim. Ama açıklarım.
Yalan atarım zamanında.
Yalan zaman.
Çünkü neden? İhtiyacı olana çıksın gençler. Bilginiz olsun. Yani tam zaman vermem ben. Söyleyeceklerim bu kadardı gençler. Umarım ihtiyaç sahiplerine çıkmıştır. Belki de birçoğu gitmiştir. Ee, yani boşu boşuna gidip de adınızı değiştirmeyin. Bazı insanlar tutuyor adını değiştiriyor. Bir de gençler şundan bahsetmek istiyorum. Bir tane takipçime demiştim ki on beş abone getirsin telefon kazanma şansı yakalarsın dedim. Bunu takipçim yanlış anlamış. on beş abone getirenin telefon verdiğimizi söylemiş. Yok abi. Abicim hani böyle şey yapmayın. Bak ben size açıklıyorum gençler. Size diyorum ki fazla abone getirenler şöyle oluyor gençler. Fazla abone getirirseniz uygulama diyor ki şimdi yirmi tane hediye var değil mi? Veya on beş tane hediye var. Bize kaç tane beşten fazla şey getirmişler? Neydi onun ismi? Abone getirmişler. İşte Ahmet, Mehmet, işte Hüseyin yirmi tane abone getirmiş. Ulan diyor ben bu on beş hediyeden diyor dördünü diyor öncelik olarak bunlara vereyim diyor. Dördünü çıkarıyor bunlara, tamam mı? Geriye kalanlar da bir abone işte getirenlere, onlara çıkarıyor. Anladınız mı? Mantık bu abi. Ee, lafı çok uzatmak istemiyorum gençler. Ee, diğer çekilişimize katılmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bakın çıkmayan arkadaşlarımız üzülmesin gençler. Daha bol bol çekiliş yapacağız. Sizleri seviyorum.